Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Kova burcuna. Kova burcuna gelsin. Eğer tedavi gördünüz, sonra bıraktınız, kontrole gitmediniz, doktora görünmeniz lazım. Yani tedavi gördünüz, doktora gittiniz, kontrole gitmediniz, bence gidin. İhmal etmeyin. Bir de sağlıkla ilgili <clears throat> yorgunluk çok, fiziksel olarak yorgunluk çok. Şöyle çalışan, koşuşturan tabii ki daha çok yorgun olur. Yani evde oturan yorulmaz. Çalışanlara gitsin ama genel olarak yani şey olarak söylüyorum. Bıraktığınız tedaviye muhakkak mutlaka gidin. Hiç bırakmayın yani. Yarın gideceğim, o bir gün gideceğim, ertelemeyin.
İş yerinizde anlaşamadığınız kişiler var. İş yerinizde. Aslında siz böyle kendi, yani beni bıraksınlar, bırakın beni. Yani ben kendim işimi görürüm, kendim yaparım. Bana kimse değmesin, bana kimse sataşmasın. <coughs> Yani ben işimi görüp eve gideceğim. Yani beni rahat bırakın. Öyle anlaşamadığınız iş yerinizde ufak tefek bir sorunlar yaşayabilirsiniz. Çalıştığınız yani patron olur, iş arkadaşınız olur. Yani burada şey var, çekinmeyen değil de burada çekinmemezlik yok. Burada yani neden bu daha iyi benden böyle? Ama burada yani çekinmemezlik de demeyeyim yani, bilmiyorum. Kartın işareti ne varsa söylüyorum. Neden bu benden iyi? Ben neden ondan iyi değilim? <clears throat> Belki de ben iyiyim, bu benden önde. Neden? Yani öyle iş arkadaşlarla ufak tefek bir sorun yaşayabilirsiniz. Size böyle çerme takmak istiyorlar. Dikkat edin, çerme. Yani anladınız değil mi? <clears throat> Konuştuğunuz şu an birisi varsa konuştuğunuz. Aslında yani eğer şu an biriyle konuşuyorsanız, eğer görüşüyorsanız olacak bu iş. Neden biliyor musunuz? Sizde de anlayış var. O kişiden de anlayış var. Bakın. Belki bazen böyle belki hiç tartışmadınız. Yani yeni tanıştınız. Ya da bayağı oldu tanıştınız ve tartıştınız. Ama ne olursa olsun birbirinizden ayrılmıyorsunuz. Ve böyle devam edecek ilişkiniz. Yani aşkınız yani diyelim. Burada evlilik göstermedi ama neyse devam edeceğim. Burada bekarlar var. Bakın bekarlar. Çocuğunuz olabilir. Eğer bekarsınız siz, <clears throat> eğer bekar beni izliyorsa ya da çocuğunuz olabilir, çocuklarınız. Şöyle.
Çocuklarınız için bir şey var böyle, çocuklar plan kurmuş. Yani çocuklar bir şey plan ettiler, olmadı. Hayali suya düştü, hayalleri. Bir misal, hep misal söylüyorum. Mesela ben anne yurt dışında okumak istiyorum ya da çalışmak istiyorum. Bunu misal söylüyorum. Olmadı ama ileri zamanda yani ne plan varsa çocuklarınız olacak, sevinçli haber alacaksınız. Bekarlara da söylüyorum, ben izleyene, ama çocuğu olana da söylüyorum aynı. Sevinçli haber alacaksınız. Ne yapmak istediniz olmadı, ileri zamanda olacak. Şimdi burada bir çabalama var. Hayat mücadelesi, çabalama, koşuşturma. Ne yapsam olmuyor, ne yapsam olmuyor. Ağzımdan kuş tutsam bile olmuyor diyorsunuz. Şimdi burada hem çabalama hem de bir evrakla çabalama da var. İki tane. Hayat tempolu koşuşturma ve bir kağıt, böyle belge. Kağıt işte, belge. Olmuyor, böyle çabalıyorsunuz, koşuşturuyorsunuz. Bu kağıdı neyse önemli bekliyorsunuz. Evle ilgili de var. Bakın evle ilgili 3 tane, 3 tane bak. Çabalama, hayat mücadelesi, koşuşturma, bir de kağıtla, evrakla koşuşturma, çabalama ve evle ilgili çabalama. Yani ev mi almak istiyorsunuz ya da eşinizden kalan, ayrıldığınız eşinizden kalan ev mi almak istiyorsunuz, geri alamıyorsunuz ya da kardeşlerle hani miras kavgası mı var? Hep genel, siz ona göre düşünün. Çabalama var, bak çok çabalama var. Ama şimdi kartın işareti kara, <clears throat> söylüyorum ya, soldan hep oluyor, sağdan çok önemli. Kartın işareti temiz kart çıktığı için Bakın zaten Kova burcu çok sağlam ve çalışkan. Sağlam, yıkılmadım ayaktayım böyle bir insan. Yani pes etmez yani. Mecbur kalırsa pes eder ama hiç pes etmez. Zaten pes etmiyorsunuz. Çabalamaya devam ediyorsunuz ve hani çabalama ve evrakla ve evle ilgili haber alıyorsunuz. Haber alacaksınız. Bu çabalamada da şöyle var. Bak burada yıkılmadım ayaktayım var. Yani yıkılmadım ayaktayım. Ne kadar bana çelme taksalar da beni istemeyenler, yani illaki herkeste var böyle kişiler istemeyen. Misal zengin değilim ama beni istemiyorlar, çekemiyorlar. Yani benim kötülüğümü düşünüyorlar. Hep yıkılmadım ayaktasınız böyle, anladınız mı? Yıkılmadım ya da düştüm ayaktayım. Kalkabiliyorum diyorsunuz. Kalkacağım diyorsunuz. Uzak yoldan bir boş bir burada uzak yoldan bir şey beklediniz. Boş geldi. Böyle hayal kırıklığı, boş, yalan. Bir de uzak yola ya birini beklediniz ya da bir haber beklediniz. Uzak yola ilgili olmadı. Boş çıktı, yalan. Bir de uzak yolla ilgili bir yalanı öğreneceksiniz. Uzak yolla ilgili ya da uzak yolda birisi var orada. Yalanı öğreneceksiniz. Yine <clears throat> belki önceden duydunuz, inanmadınız. Yani gözlerimle görmeden bir şey diyemem diyorsunuz. Ama bu sefer net öğreneceksiniz yani yalanı. Kova burcu devam ediyorum. Sonuna bakalım. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Kova burcu.
Hem sevinç hem de sürpriz gelişme var hayatınızda. Sürprizler var, hediyeler var. Birisi sizi merak ediyor. Yani beni kim merak eder ki? Öyle yani bazen öyle derler ya, beni kim merak eder ki? Ben kime lazımım ki? <clears throat> Öyle diyenler de var. Hayır, var. Bir sürpriz gelişme ve sevinç. Yani bir yerden seviniyorsunuz. Sevinçli haber alacaksınız. Bir de sürpriz gelişmeler var. Hediyeler de olabilir. Sürpriz gelişme, yani hayatınızda gelişmeler olacak. Güzel. Bekarlara ya da bekarlara çocuğunuz da olabilir. Yeni aşk var, güzel konuşma, güzel tanışma var. Bekar kızlara söylüyorum ya da bekar çocuğu olan yeni aşk var, güzel yani. Böyle <clears throat> aradığım buldum ya da yıldızlarınız barışıyor. Yani anlaşacağım kişi karşınıza çıkacak. Bekarlara söylüyorum. Yeni insanlar, tatil, yeni yani bütçeye göre tatil ya da birisi sizi tatile götürecek. Çevresi olan tabii ki, çevresi olmayan kim götürebilir? Çevresi olan, komşu, yakın kim size değer veriyor, size yani seviyor yani insan olarak. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Tatilde tabii ki gidebilirsiniz.
gidebilirsiniz. Böyle yeni bir şey öğreniyorsunuz. Faaliyet de olabilir, kurslar da olabilir. Bir şey öğrenmek istiyorsunuz. Size yaranacak şeyler, anladınız mı? Misal ben yemek yaparım misal. Nereye giderim? Kursa, yemek bölüme giderim. Yani misal söylüyorum. Böyle bir şeye gideceksiniz. Faaliyetlere de katılacaksınız. Onu isteyen tabii ki. Bazıları da ben evde sıkılayım da ne yapsam, kursa mı yazılsam? O da olabilir. Ya da birisi tavsiye eder. Ya kursa yazılalım, gidelim ya da sen git. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlık problemi biraz böyle. Sağlığınıza dikkat edin. Çok düşünüyorsunuz, çok kafaya takıyorsunuz. Fiziksel olarak yorgunluk var. Evet, da tatsız böyle bir aileden ya da sizin tarafı akraba ya da eşiniz de olabilir. Tatsız bir şey yaşayacaksınız. Böyle moral bozucu, yani sizin böyle öyle bir konuşmalar olacak ki yani resmen yani enerjini alacak kişi, böyle kişiler ya sizin taraf ya da aile taraf. Uzun zamandır belki konuşmuyorsunuz onlarla. Bir tatsız bir şey yani duyacaksınız. Ya da birisi söyleyecek, haber salacak. Yani birisi söyleyecek ya da kendileri size, yani telefonla olur, yüz yüze olur. Yani moralinizi bozmayın, kafayı da takmayın. Ben ne zaman söylüyorum, istemediğin kişi, ben o kişiden elektrik almıyorum. Ben yolumu da değiştiririm, konuşmam. Beni rahatsız ederse de engellerim. Yani şey etmeyin yani. Onların şeyine gitmeyin yani. <clears throat> Onların tuzağına düşmeyin. Anladınız mı? Moraliniz bozulmasın. Evet, temiz yol var. Ailede evlilere söylüyorum. Evlilere, evlilerle ilgili güzel gelişmeler var. Temiz yol. Bu kart her şeye değer söylüyorum. Yani değişim olacak. Bir şey değiştireceksiniz. Kendinizi mi değiştiriyorsunuz? Yoksa ben artık değiştim. Ben artık bunu da misal söylüyorum. Ben daha eskisi gibi değilim. Ben eski Leyla değilim. Ben daha ona taviz vermeyeceğim. Ben daha ona borç vermeyeceğim. Yani hep misal söylüyorum. Değişim. Yani akıllanma böyle. Hani affedersiniz, akılsız değilseniz tabii ki. Kova burcu çok akıllı. Yani artık akıllandım diyorsunuz, anladın mı? Artık ben biliyorum kime güveneceğim ki ve kime güvenmeyeceğim. Evet.
Akşamüstü güzel haber alıyorsunuz. Akşamüstü yoldan, birinden, yoldan, dışarıdan güzel haber alıyorsunuz. Şimdi burada iş görüşme var. İş görüşme. İş görüşmeye gidiyorsunuz. Ya da şöyle var. Birisi tanış, akraba, kimse, yani kiminle daha çok yakınsınız, size böyle tavsiye verecek. Bak sen çalışmıyorsun. Zaten hani ne oturuyorsun boş evde? Gitsene çalışsana. Ya da iş arayanlara iş görüşmesine gidiyorsunuz. Bak iş görüşmesi var. Çocuğu olan, bekar olan, ayrılmış bir kadın var ve bekar bir çocuk var. Ayrılmış bir kadın. Şimdi bakın burada böyle çok değişik bir şey çıktı. <laughs> Ayrılmış bir kadın bir bekar biriyle görüşüyor. Hiç evlenmemiş. Bakın görüşme var. Bir de bu bir. İkincisi çocuğu olan, bakın çocuğu olan şu an ne niyetse zaferi var. Zafer var, amacına ulaşıyor çocuğunuz. Tabii ki sizin yardımıyla ama bu kişi kime söylüyorum? Ayrılmış bir hanımlara söylüyorum. Ayrılmış ama ondan önce birinciyi söyledim. Ayrılmış bir kadın bir bekar biriyle görüşecek, yani görüşme olacak. Eğer yeni tanışıyorsunuz, görüşmeye gideceksiniz. Yani belki öyle konuşuyorsunuz ama yüz yüze görüşmediniz. Yani ama görüşmeye gideceksin. Eğer tanımıyorsunuz, tanıyacaksınız. Ama çocuğu olan zaferi var. Amacına ulaşıyor. Bir şeye kazancı var. Kutlama. Yani bu zafer kartı her şey yani. Şey de olabilir. Sınavı okumaya git. Yani sınav tabii sonuçlar açıklandı tabii ki. Yükselmesi var. Yani bir şeye böyle yukarı çıkıyor böyle tırlanma. Yani zafer ne olur? Tırmanladın, yukarıdasın, zaferin var elinde. Zafer.
Ha, bakın bak 3 tane şey çıktı. Şimdi burada bir devlet kapısı evle ilgili belge alıyorsunuz. Bak elinize tapu mu neyse miras mı artık bilmiyorum. Devlet kapısında evle ilgili kağıt, haber alacaksınız evle ilgili. Elinize geçecek artık o kağıt, evrak işte neyse. Ya da ama burada evle ilgili biliyor musunuz? Yani başka bir şey değil, evle ilgili. <clears throat> Aa, hep kara kartlar geldi. Neyse. Kara kartlar geldi. Kusura bakmayın. Para sıkıntı var sizde. Para. Para sıkıntı var. Maddi olarak sıkıntı var. Borçlar var. Bankaya mı borçlusunuz, birine mi borçlusunuz ya da bir şey aldınız, onun taksitini ödüyorsunuz. Bir türlü yani bitiremediniz. Bir de şöyle var şimdi, parasız kalan Kova burcu, diyelim ki parasız kaldı o sırada ve para lazım. Ama çevresi olan, bak çevresi olan yardıma koşarlar size maddi olarak. Çevresi olan, çevresi olmayan maddi olarak yardım olmaz yani. Yani aile tarafta da ailesi arkasında duran Kova burcunun ailesi sağlamsa yardım ederler size yani borcunu kapatmaya işte maddi olarak. Bir daha yalan çıktı. Bak dikkat edin, birinin yalanı çok yani yalan birine böyle bir yerden de olabilir, böyle oturan da ağzından kaçırabilir ya da telefondan kaçırabilir ya da birisi söyler. Yani nasıl desem hep genel söylüyorum. Yalanı yakalıyorsunuz bir erkekten. Bak erkek çıktı. Bir erkekten yalanı yakalıyorsunuz. İkili oynama böyle. Bu şimdi aşkta da olur, arkadaşlıkta da olur, akrabada da olur. Bir beyefendi çıktı. Ayrılmış kişilere yeni aşk çıktı. Ayrılmış kişilere uzak yoldan bir erkek çıktı. Evli birisi ama. Ya şimdi bazen böyle yani evli biriyle görüşmüyorum diyor. Yani yok ki öyle yazanlar oluyor ya. Bunu genel söylüyorum canlarım. Evet, bir uzak yoldan evli bir kişi Size bir haber verecek. Kendini şey yapacak. Ben vardım, ben geldim, bak yerleştim, ben iyiyim, böyle diyecek size. Siz de rahatlayacak. Onu evli kişilere söyleyelim artık. Ufak tefek gözyaşları var tabii ki, üzüntüler var. Dedikoduları duyuyorsunuz. Ama en çok şeyden duyuyorsunuz. Aile taraftan duyuyorsunuz. Aile. Aileden çok şey. Bazıların ailesi sahip çıkmıyor, böyleler de var tabii ki. Akrabalardan anlaşamıyorsunuz. Öyleler. Onlardan ufak tefek bir şeyler duyuyorsunuz, üzülüyorsunuz. Ve son olarak bir konuşma olacak. Önemli bir konuşma ve şöyle olacak. Bu konuşma şöyle diyeceksiniz. Artık son karar, karar ver, son karar. Misal ya ben ya o, misal söylüyorum. Ya da sen çıkıyorsun işten, ben kalıyorum. Bunu hep genel söylüyorum, anladınız mı? Bir şey karar vereceksiniz yani. Ya da karşı tarafa söyleyeceksiniz. Aslında bu karşılıklı olacak. Ya sen ya ben. Ya da o diyecek. Ya ben ya da sen. Anladınız mı? Son kartı böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 aşk demek. Aşk kapınıza çalıyor. Yalnız kişilere söylüyorum. Kova burcu. Bu kadar. Bana yorum yazmayı unutmayın. Ve hangi sosyal medya kullanıyorsunuz, lütfen benim videomu paylaşır mısınız? Haftaya görüşürüz. Bak siz yazıyorsunuz. Ben size bakıyorum. Bak birisi bana abla Başak Burcu yok mu? Ben okuyorum, bakıyorum. Tamam. Şimdi de Başak bakarım. Abla Kova Burcu yok mu? Ben de bakıyorum. Kova Burcu. Hemen açıyorum falı. Bu kadar canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Üzmeyin kendinizi. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, aşkla kalın, sevgiyle kalın.